Oğlum çok tatlı. Hadi müjdemi isterim. İki aşamalı olarak da olsa. Neyse ki uyuz hapını yedirdim ama neler çektik neler çektik eşimle. İskoçyalı yemek yiyecek, karnı acıkmış ama gökyüzü geliyor. Gökyüzüne müdahale etmek çok zor oldu. Eşim onunla uğraşırken ben tabii çekim yapamadım. Ben de çünkü İskoçyalı'yla uğraştım. Oğlum sen yedin mi? Hapını yedin mi? Annem, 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 annem. Aşkım benim bebek oğlum. Tatlı oğlum. Burnuşunu yesin. Oh oh yedik bugün. İki aşamalı da olsa yedik. Hapımızı yedik. Gökyüzü biraz sıkıntı yarattı bize. O gelince bu küsüyor. Tabii benim oğlum kıskandı galiba bu kardeşini. O geldi. İki tane yuvarlak köfte vardı. Onların arasına koydum ama nasıl biliyor musunuz? Eti yiyor, parçayı ağzından çıkarıyor. Hapı ağzından çıkarıyor. İkiye böldüm ben de. İki aşamalı olarak ekmeklerle falan, ekmek suyuna falan da yaptık. Öyle öyle yedi. Benim oğlum çok tatlı. Kuzum. Gel annem. Gel bir görsünler seni ya. Seni çok seven var. İskoçyalı. Aşkım. Nereye gidiyorsun? Gitme. Gel. Gel oğlum. Gel anne. Oo. Heh. Şunları atayım. Şeyler nerede? Siyahlar nerede? Heh, tamam. Gel Gökyüzü, sen de ye mamanı. Neredeler? Ha tamam. Gel oğlum. Gel kızım. Sen de mama ye. Hadi anneciğim. Hadi sen de ye. Buradaki de İskoçya'nın, aman yok, Gökyüzü'nün babası. Burada da <laughs> siyah beyaz. <laughs> Cimcimeler ya. Ay benden rahatı yok şu anda. İskoçyalı güzel yedi. Üstüne de hapını yutturduk. Şükürler olsun Rabbim sana. Günler sonra ya. Vallahi billahi çok zorladı bizi. Kızım. Annem. Aşkım. Kız orada yeme, tabakta var, tabaktakileri ye. Çılgın. Çılgın seni. <laughs> Tatlım. Gökyüzü. Ay yok bu şeyde. <laughs> Karıştı isimler. İskoçyalı evine girecek. Yok girmedi. O buraya yaklaşmak üzere olan birkaç köpek var herhalde, onlara. Ben buradayım, biz buradayız diyor. Gelemezsiniz, burası bizim evimiz diyor. Şimdi çöpleri de toplayalım, gidelim artık.